Merhaba arkadaşlar, Bebelek'le birlikte Roblox'ta Jungle Story oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu eşek arılarının olduğu yere gelmiştik. Buradan devam edeceğiz. Bakalım neler gelecek başımıza. Hadi bakalım, Victoria ablayı takip ediyoruz. Dur şimdi Victoria bize ne yapmamız gerektiğini söyleyecek. Sanırım şuradaki kalenin üstüne çıkmamız gerekiyor. Gel, gel, gel Bebelek.
Geliyorum.
O kadar arı nasıl uçuyor o kadar ağırlıkla anlamadım ama. Şurada bir şey var. Victoria.
Arı.
Ay arıya bak, iğnesine bak. Otobüs kadar iğnesi var. Kapalı diyor, kapalı, kapalı. Ne yapacağız şimdi Victoria? Hep senin yüzünden kapalı. Bir vuracağım şimdi. Vuramıyorum.
Atlayalım buradan, atlayalım. Gerçi yürünmüyor da ki.
Tamam. Kristal bulmamız lazım.
Kristal ne?
Bu nereden bulacağız ya? Ayvah! Ah şimdi bulacağız. Şimdi bulacağız. Nasıl bulacağız ama? Nereye gitmemiz gerekiyor ya? Aşağıda mı arayacağız? Burada mı arayacağız?
Aşağı inelim mi?
Gel inelim. Aynı yerden inelim. Benim çubuğum var. Korurum seni. Gel. Gel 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 gel.
Ben buradan niye kayamıyorum?
Hop.
Kayarak daha hızlı giderdim.
Hop. 3 tane kristal bulmamız gerekiyor. Şöyle etrafında dolaşalım. Aa orada bak bir tane. Gel. O kırmızı şey. Hah. Sen onu yukarıya götür. Ya da dur ya, ben de bulayım bir tane. Yukarıda bir tane kırmızı bir şey yanıyor ama. Gel beni takip et. Şurada. Onu da alacağız. Hop.
Yolu da bulursun değil mi?
Tamam. Geliyorum. Hah. Tamam geçtik. <laughs> Evet. Neredesin? Buradasın. İşte açıldı.
Ay! Düşecektim.
Hadi gidelim. Hop.
Whoopee! Ay. Bu ne şimdi? Gel baba.
Oo. Çok tehlikeli.
Ben böyle parkurları severim. Hadi gidelim.
Gel. Gideceğiz. Dur bekle.
Gidilmiyor ki ama. Neyse o zamana kadar çikolata yiyeyim.
Evet, buradan geçmemiz gerekiyor. Ben bu çikolatayı yiyorum. Neden canım artmıyor acaba? Hah. Yedim ama. Bir daha yiyeyim. Canım artıyor mu? Hiçbir şey olmuyor. Çok acemiyim ya Roblox'ta. Kusura bakmayın değil mi? Ha bak canım ya şey oldu. 85 oldu.
Victoria teyze nerede? Burada değil. Aa geçtim.
Evet.
Ha, tamam. Şimdi
Ne yapacağız?
buradan ne geçiliyor şimdi?
Şuradan atlayacağım. Niye gitmiyor bu ya? Ha, atladım. Şuradan da atladım. Hop.
Baba.
Neredesin?
Öldüm.
Hayda. Neden beni beklemiyorsun yavrucuğum?
Ama aşağı atladım ben.
Neden aşağı atladın?
Bilmem. Burada sayaç var ama.
Babanın sözünü dinlemen lazım. Yoksa başına kötü şeyler gelir.
2, 3. Ya bu ne?
Şu taraftan. Oo, şuna bak, ok atıyor ya. Eyvah. Az kalmış. Hop. Hop. Evet, 10 saniye kaldı. Hop.
Baba. Baba.
İşte geçtim galiba. Efendim. Aa, geçmemişim. Daha bitmemiş.
Ab, Victoria teyze de burada.
Dur bakalım, bebelek. Gelemiyor galiba. Bebelek yok musun artık? Neredesin?
Ya, varım ama baştan başladım.
Baştan bir tek ben kalmışım ya. Sadece şey yazıyor orada, örümcek çocuk yazıyor bak.
Herkes ölmüş.
Hop.
Herkes ölmüş.
Evet. Bu zorlu parkuru tehlikeli yarışının usta ismi Joker bitirecek. Eyvah. İşte büyük şey. Goril, goril, goril geldi goril. Ne yapacağım ben şimdi buna? Bu odunla vursam ne işe yarar ki ya? Goril, sana çikolata vereyim mi? Evet Victoria, ne zaman sana ihtiyacımız olsa ortalıkta yoksun ya.
Victoria teyze de burada. Öldüğüm yerde.
Ha.
Yani öldüğüm yerde derken doğduğum yerde.
Eyvah eyvah. Bana bir şey fırlattı. Ben ne yapacağım buna? Allah. Ne oluyor ya? Ne yapacağım? Vuracak mıyım? Ay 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 ay. Oh! Yok ya, ben bunu... Ben koca hayvanı ne yapabilirim ki? Canım da 45 oldu zaten. Zıpla zıpla. Hah, muz mu vereceğim? Al sana muz. Al. Al muz. Ha tamam, muz vereceğim, muz. Al. Al bunu da. Tamam, bir tane daha muz lazım ama. Tamam tamam. Eyvah, işi bitecek, tamam. Al bakalım bunu da. <laughs> Muzları kafasına salladım. Bak ne oldu? Sersemledi. İşte bu kadar. Muzlarla işini bitirdim ya.
Kapı açıldı. Eyvah, aşağı düştüydüm. Ah, öldüm ya. Dur, bir can daha verdi.
Victoria teyze burada.
Evet, kapı açıldı ama video oldu yarım saat. Dur, Victoria teyze yine geldi. Ablacığım ne yapacağız? Hadi bakalım gidelim.
Baba dedim ya baştan başladım ben.
Gidelim şöyle. Vay be. Eyvah, ne oluyor? Ha, yüzüyormuşuz. Ben de uçuyoruz sandım. Tamam. Lan arkadan bir şey geliyor.
Bir şey diyor ama.
Eyvah eyvah. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Bu ne ya? Ya orada durma ablacığım. Ağzını açtı hayvan. Neyse ona bir şey olmuyor zaten. Evet, ben nereye gidiyorum acaba? Şuradan yukarı çıkalım artık.
Baba burada kedi gibi bir şey var.
Kedi mi var?
Kedi gibi bir şey, bıyıklı kediye benziyor.
Pisi pisi de bakayım gelecek mi?
Pisi pisi. Gelmedi, oturuyor kamyonda. Nasıl bir kediyse.
Evet. Victoria neredesin, ben buradayım ya.
Hadi Victoria teyze indir artık bizi.
Hah. Ya yine mi tikimenler? Tikimenler. Dur ben biraz çikolata yemem lazım. Ne oldu? Özür dilerim diyor. Bırak gidelim ya. Yine ne diyorsun ya? Ha. Benim şeyimi aldınız diyor. Ben şaheserimi bir de gitmeme izin vereceğini mi sanıyorsunuz diyor. Al çikolata vereyim ya. Ya vallahi ben almadım dayı. İmdat! Beni kurtarsın şundan ya birisi. Help! Help! Oy, eyvah! Victoria da help diyor. Birisi yardım etsin beni, kurtarsın beni diyor. Oho! Victoria! Senin orada ne işin var ya? Ne zaman gittin girdin o kafese? Tiki Miki sen mi yakaladın Victoria'yı? Onu kurtarmak istiyorsan önce beni geçmelisin diyor. Oho! İşimiz var. Şef Tiki. Vah, vah, vah! Bir de kötü kötü gülüyor. Ağza bak ya. Tamam. Evet. Ne yapacağız? Sanırım kavga edeceğiz. Hadi bakalım hesaplaşalım. Yalnız benim elimde hiçbir şey yok. Çubuk bile yok ya. Odun da yok. Çubuk kraker. Ha tamam, mızrak varmış. Oo. Demek bana rengarenk fırtınalar gönderiyorsun ha? Mızrağı atıyorum ve canı 4'e düştü. Eyvah, bu kırmızı şeylerin içine girmemeliyim. Şu mızrağı da alalım. Evet, 3 canı kaldı.
Ama mızrak bitti, mızrak. Evet, bana atacak bir şeyler verin. Oo. Tikimiki'nin değişik yetenekleri var. Bak şimdi her yeri alevler sardı. Bende ne var? Sadece çikolata. Al diyorum, onu da almıyor ya. Çikolata gibi adam ama çikolata sevmiyor galiba. Böyle arkasından. Oha! Bu ne ya? Oo! Olduğu yerden işimi bitirecek galiba. Hiç kıpırdamadan, kıpırdamadan dikildiği yerden işimi bitirecek. Ben öyle dolaşıp duruyorum ya. Atacak bir şeyler de gelmiyor. Gelme üstüme, gelme. Hiç gibi kıpırdamıyor dedi. Gelme. Yutacak beni galiba. Yutacak. Şuna bak, dev gibi ya. Goril gibi adam. Bırak peşimi be. Ah, yakaladı. Kaçtım galiba. Ah, ay, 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 ay. Elimde mızrak gördüydüm. Nerede o? Ah, orada, orada. İki canı kaldı. Gel buraya, gel. Attım mı ya? Ne ara attım? Tamam, tek canı kaldı. Bir mızrak daha lazım. Bir mızrak. Hadi. Ah, işte burada. Al sana tiki miki şef. <laughs> İndirdim onu. Hadi güle güle bakayım. Tamam. Tiki Miki'nin de işini bitirdik. Victoria. Çabuk diyor, çabuk tırman şuradan da diyor. Şuradaki düğmeye bas diyor. Tamam ya, geliyoruz. Hep başımı belaya soktun. Aha, durdurun onu diyor. Oha! Şef Tiki'nin işi bitmedi miydi ya? Emir veriyor askerlerine. İp şuradaydı. Şuradan tırmanacağım galiba. Tırman tırman, güzel güzel. İp var, duvardan tutuna tutuna tırmanıyor ya. Evet, düğme şu tarafta. Çık buraya, çık. Çık. Çık ya, zıplasana. Zıplayamadım. Şuradan, heh, tamam. Bastık şuna. Oh no. Haha. Evet, hoşlarına gitmedi tabii bu. Gidelim diyor, gidelim. Nereye gidiyorsunuz? Tikimenler. Evet. Oradan kaçıyorlar galiba ya. Bu düğmeye basınca ne oldu? Kapı açıldı galiba. Hadi bakalım. Şimdi şu Victoria'yı kurtaralım. Seni kurtarmaya çalışırken neredeyse ölüyorduk Victoria. Benim çocuk zaten gitti. Çukura mı düştü, arı mı kaptı, goril mi yedi? Bilmiyorum. Seni aslında benim burada bırakıp gitmem lazım. Dur şimdi, nereye gidiyoruz ki biz? Canım da azalmış ya.
Yakalayın onları diyor. Tamam biz artık kaçtık, yakalayamazsınız. <laughs> Canım da 28 ha. Oo, önümüzden de çıktılar. Oo. Sağdan soldan üstten arkadan her yerden geliyorlar. Bir de mızrak fırlatıyorlar. Ay. Sivri sivri mızraklar. Batırmayın sakın onu bir yerime. Ay bırak. Bırak peşime. Yam yam bunlar yam yam. Kaç kaç Victoria. Hep bana atıyorlar. Sana hiç atmıyorlar yalnız. <laughs> Sağımdan solumdan geçti. Oo, canım 19 olmuş. Aman Victoria. Ay kaç, hala geliyorlar. Canım 17 oldu. Şef geri döndü. Şef geri döndü. Nerede şef? Oha orada orada, kaç kaç. Arkana bile bakma. Canım 14 oldu. 13 oldu. 13 13. Şurada istasyon var. Evet istasyona gitmeliyiz. İstasyon. Kurtuluruz oraya gidince. Vah! <laughs> Evet sapladılar şeyi, mızrağı. İstasyon. Amma da uzak ya. Yürü yürü bitmiyor kardeşim. Hah. Nerede bunun şeyi? Kapısı nerede? Ay gelmeyin. Hadi. Kapalı diyor. Kilitli burası ya Victoria. Kilitli burası ama kilitli. Kilitli. Ne yapacağız? <laughs> Tikimenler gitmiş. Boşuna telaş yapıyormuşum. O gitmemiş ki burada. Goril bile burada. Dur şimdi şef bir şey diyor. Ormandan kaçabileceğini mi düşündün? Evet düşündüm. Yani koşa koşa gidelim belki kaçarız diye düşündüm. <laughs> Lütfen bizi bırak ya. Ha, sizle bir anlaşma yapacağım diyor. Evet neymiş anlaşma? Duyalım bakalım. İşimize gelirse yaparız. Benim diyor şaheserimi diyor geri verirseniz diyor sizi bırakacağım diyor. Eğer seçimin hayır olursa diyor o başına başka kötü şeyler gelecek diyor. Evet seçimini yap diyor. Tabii ki geri vereceğiz kardeşim. Buradan kurtulmamız lazım. Evet ver geri ver. Basılmıyor mu bu ya? Hah basıldı galiba. Hah Victoria ver bakayım şu çaldığın şeyi. Seni gidi sana. Bak bir de kaçıyor ya. Yakalayın yakalayın. Kaçamadılar. Evet. Ne dedi? Anlamadım. Okuyamadım ya. Evet bir şeyler olacak galiba. Yalnız Victoria'nın işi yaş. Bu tuhaf. Evet bayağı tuhaf şeyler oluyor burada. Kapı açıldı. Evet geçiyorum buradan ve sanırım gidiyorum. Evet. Victoria ne olacak?
Victoria. Evet, ne olacak Victoria? Evet, iyi olacakmış. Tiki people insanlarıyla, aman tiki insanlarıyla yaşayacakmış. Güzel güzel. <laughs> Biraz onlarla yaşasın bakalım. Ben de helikopterime atlayıp gideyim. Oh be, hikayenin sonuna geldik arkadaşlar. Bir daha Roblox oynar mıyız bilmiyoruz. Bu tamamen size bağlı. Çok beğeni gelirse, çok yorum gelirse olabilir. Evet, hadi bakalım. Başka bir macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.